Erbakan'ın oğlu.
Ben onun son hareketlerini beğendim.
Evet.
Yani ona, onu res çekmesine ona çok sevindim.
Evet. Evet, evet, evet.
Res çekti.
Yani biz Allah'ın izniyle
Çünkü o insan babası gerçekten halkını seven bir liderdi.
evet. Evet.
Ülkesini, halkını seven bir liderdi.
Ya en azından adam tarımı, köylü ne olduğunu biliyordu.
Biliyor, he.
Bak bin dokuz yüz yetmiş üçte Ecevit'le koalisyon kurdular.
Biliyorum, onu biliyorum. Ben, ben yaşım yetmiştir.
Yok şey yok biliyorum. Başka bir şey anlatacağım. Türkiye'ye ne yapıldıysa o yıllarda yapıldı, biliyor musun?
Evet, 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 doğru.
Ne yapıldıysa. Sonra ne oldu?
Doğru.
Parmak soktular. O koalisyonu bozdular.
Ne?
Ortalığı, halkı kutuplaştırdılar.
Zenginleri aldılar yanlarına,
Ha bir de şu var amca. O ko- koalisyonu bozmasalardı, bak Allah şahit, bunu burada söylüyorum. O koalisyonu bozmasalardı Türkiye'de sağ sol diye bir ayrım olmazdı.
kalmaz. Kal. Zaten birleşim, zaten onlar ikisi o ikililerin amacı oydu.
Binlerce genç, evet binlerce genç de ölmezdi değil mi? Yazık değil mi memleketin gençlerine?
Aynen öyle, aynen.
Yaptılar, bozdular.
Aynen.
İşte memleketin geldiği durum bu. Müslümanız diyorlar, hak yiyorlar, çalıyorlar, çırpıyorlar, adaletsizlik yapıyorlar.
Aynen, aynen. Müslümanlık hiçbir alakası yok, hiçbir alakası yok.
Evet. Bizi unutmayın, Allah için unutmayın bizi. Bize de oy verin, cesaret verin.
Başımla gözümün üstüne.
İnşallah iki bin yirmi sekizde de iktidara geliriz.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
He.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, bizi güler yüzünüzle karşı.
Ben teşekkür ederim. Bir çay, bir
Bu
Allah razı olsun.
kahvemi içsin.
Çay içtik.
Kadim amcanın evi.
Çok sağ olun.